Bölüm 39. Ve kutsal yerde hizmet etmek için lacivert ve erguvani ve kırmızıdan hizmet elbiseleri ve Harun için kutsal giysiler yaptılar. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi. Ve efodu altın, lacivert ve erguvani ve kırmızı ve bükülmüş ince ketenden yaptı. Ve altını ince levhalar halinde dövdüler. Ve lacivert ve erguvani ve kırmızı ve ince keten arasına üstad işi olarak işlemek için teller kestiler. Onun için onu birleştirmek için omuzluklar yaptılar. İki ucundan birleştirilmişti ve kendi üzerinde olup onunla bağlanan hünerle dokunmuş şerit kendisinden ve onun işi gibiydi. Altın, lacivert ve erguvani ve kırmızı ve bükülmüş ince ketendendi. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi yaptılar ve altın yuvaları içine kakılmış, İsrail çocuklarının adlarına göre mühür oymasıyla oyulmuş akik taşlarını işlediler. Ve İsrail çocukları için anılma taşları olmak üzere onları efodun omuzlukları üzerine koydu. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi. Ve göğüslüğü efodun işi gibi altın, lacivert, erguvani, kırmızı ve bükülmüş ince ketenden üstad işi yaptı. Kareydi. Göğüslüğü iki katlı yaptılar. İki katlı olarak uzunluğu bir karış ve eni bir karıştı. Ve onun içine 4 sıra taş koydular. Birinci sıra kırmızı akik, topaz ve lal taşı. Birinci sıra buydu. Ve ikinci sıra zümrüt, safir ve elmas. Ve üçüncü sıra gök yakut, agat ve mor yakut. Ve dördüncü sıra sarı yakut, akik ve yeşimdi. Yuvalarında altın çerçeveler içine kakılmıştı. Ve taşlar İsrail çocuklarının adlarına göre 12 oymak için her biri kendi adına göre mühür oyması gibi adlarına göre 12 idi. Ve göğüslük üzerinde halis altından örmeci işi kordon gibi zincirler yaptılar. Ve iki altın yuva ve iki altın halka yaptılar. Ve iki halkayı göğüslüğün iki ucu üzerine koydular. Ve iki altın örme zinciri göğüslüğün uçları üzerindeki iki halkaya taktılar. Ve iki örme zincirin öbür iki ucunu iki yuva üzerine taktılar.
Ve onları efodun ön tarafında omuzlukları üzerine koydular. Ve iki altın halka yaptılar. Ve göğüslüğün iki ucu üzerine efodun iç tarafına doğru olan kenarı üzerine koydular. Ve başka iki altın halka yaptılar. Ve onları efodun ön tarafında aşağıdan hünerle dokunmuş şeridin yukarısında efodun birleştiği öbür yere yakın iki omuzluğu üzerine koydular. Ve göğüslük efoddan ayrılmasın, efodun hünerle dokunmuş şeridi üzerinde olsun diye göğüslüğü kendi halkalarıyla efodun halkalarına lacivert kordonla bağladılar. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi. Ve efodun entarisini bütün lacivertten dokumacı işi yaptı. Ve entarinin ortasında zırh deliği gibi delik vardı. Yırtılmasın diye delik etrafı kenarlıklıydı. Ve entarinin etekleri üzerine lacivert ve erguvani ve kırmızı ve bükülmüş ince ketenden narlar yaptılar. Ve halis altından çıngıraklar yaptılar. Ve hizmet için çıngırakları narların arasına, entarinin etekleri üzerine çepçevre narların arasına bir çıngırak ve bir nar, bir çıngırak ve bir nar olmak üzere entarinin etekleri üzerine çepçevre koydular. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi. Ve Harun'la oğulları için ince ketenden dokumacı işi gömlekleri ve ince ketenden sarığı ve ince ketenden süslü başlıkları ve bükülmüş ince ketenden keten donları ve bükülmüş ince ketenden ve lacivert ve erguvani ve kırmızıdan nakışçı işi kuşağı yaptılar. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi. Ve kutsal tacın levhasını halis altından yaptılar ve üzerine mühür oyması gibi Rabbe kutsallık yazısını yazdılar. Ve sarığın üzerine bağlamak için ona bir lacivert kordon taktılar. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi. Böylece toplanma çadırı meskeninin tüm işleri bitti ve İsrail çocukları Rabbin Musa'ya emrettiği her şeye göre yaptılar. Öyle yaptılar. Ve meskeni, çadırı ve onun tüm takımlarını, kopçalarını, tahtalarını, merteklerini ve direklerini ve tabanlarını ve kırmızı boyalı koç derilerinden örtüyü ve porsuk derilerinden örtüyü ve örtme perdesini, tanıklık sandığını ve sırıklarını ve merhamet kapağı, masayı ve tüm takımlarını ve huzur ekmeğini, halis kandilliği, kandilleriyle yani dizilecek kandillerle ve tüm takımlarını ve ışık için yağ ve altın sunağı ve mesh yağını ve hoş kokulu buhuru ve çadır kapısının askısını, tunç sunağı ve onun tunç ızgarasını, sırıklarını ve tüm takımlarını, kazanı ve onun ayağını, Avlunun askılarını, direklerini ve tabanlarını ve avlu kapısının askısını, iplerini ve kazıklarını, toplanma çadırı için mesken hizmetinin tüm aletlerini, kutsal yerde hizmet etmek için hizmet elbiselerini ve kahinlik etmek için kahin Harun'un kutsal giysilerini ve oğullarının giysilerini Musa'ya getirdiler. İsrail çocukları Rabbin Musa'ya emrettiği her şeye göre tüm işi böyle yaptılar. Ve Musa tüm işi gördü ve işte onu yaptı.